Hafta sonu kaçamağı için gittiğiniz Kıyıköy'de karnınız acıktığında nerede ne yiyeceksiniz? Kıyıköy'de tabii ki balık yiyeceksiniz. Balığı da köşk Restoranda yemenizi öneriyorum. Çünkü Köşk Restoran Kıyıköy'ün en eski balık lokantalarından bir tanesi. Öyle mi Hakan Bey?
En eskisi.
En eskisi mi?
Evet, en eskisi diyelim.
Sizden başka kimse yok muydu?
Ya babam ilk restorançısı diyebiliriz.
Öyle mi?
Evet, 30 yıl oldu.
Peki o zamanlar var mıydı müşteri gelen giden Kıyıköy'e?
O zamanlarda vardı. Hatta burasını yani şöyle hatırlıyorum. İngiliz ve Alman turistler keşfetti diye hatırlıyorum. Hala yani 30 sene önce gelen Alman turistler hala geliyorlar. Onun yanında bir sürü insan da geliyor tabii. Sonra bir ara kayboldular. Yani bu son 3-4 senedir yine tekrar yabancı turistimiz de gelmeye başladı.
Geliyor.
Ama gene
Türkler de artık alıştı galiba.
zaten müşterimiz İstanbul, işte Çorlu, Tekirdağ, Edirne.
Peki gelelim balıklara. Şimdi kalkan vakti değil mi?
Şu an kalkan, o yanında tekir balığı çıkıyor. Tam olarak zamanı, tekirin zamanı. Mezgit çıkıyor. Ara ara istavrit çıkabiliyor.
Kalkan ne zaman tam vaktidir? Ne zaman yenir?
Kalkan balığı denizimizde 12 ayda bulunan bir balık ama biz kar yağdıktan sonra, yani kar düştükten sonra yemenizi tavsiye ediyoruz. Kar yağdığı zaman balık yağlanır, havalar soğur, balık yağlanır.
Kilosu artar.
Yağlandıkça da lezzetli olur.
Eti fazlalaşır.
Eti fazlalaşır. Kalkan balığında 2,5 kilodan fazlasını tavsiye ediyoruz. Daha lezzetli olur diye.
Daha lezzetli olur. Peki en iyi tava mı olur? Nedir? Izgarası mıdır?
Ama bunun gelen misafirlerimiz
Bir de şimdi şey yapıyorlar. Tandır mandır diye bir şeyler çıktı.
evet, tandır da yapıyor. Muhakkak güzel oluyordur yani, bir şey demiyoruz ama gelen misafirlere de bunun muhabbetini yapıyoruz. Bize göre en iyisi tava olur.
Tava değil mi? Kalkan tava.
Kalkan tava olur.
Nereden geliyor bunlar? Nerenin kalkanı?
Buradan bu gördüğünüz balıkların hepsi bizim buradan Karadeniz balıkları ve bizim balıkçılarımızın tuttuğu balıklar.
Kıyıköy. Ne, sizin balıkçılar size mi getiriyor ilk önce?
Şimdi bu bizim balıkçılar yaklaşık 250 tane balıkçımız var.
Yani anlaştığınız balıkçılar mı var?
Bunlar tuttuğu balığı aynı köylüyüz zaten. İlk birinci bize getirirler.
O zaman taze olmayan balık sizde olmaz galiba değil mi? Kıyıköy'e ayıp olur.
Ama bizim en iddialı olduğumuz noktadır. <laughs> Yani bize balık pişirdiğimiz yağ temiz yağ.
Balığımız da taze yani.
Taze. Peki mezeleriniz de vardır sizin.
Şimdi mezelerimizi eşim burada. Eşimle beraber hazırlıyoruz.
Fazla meze yapmıyorsunuz ama lezzetli yapıyorsunuz galiba.
Fazla yani 8-10 çeşit mezemiz var. Cumartesi pazar ağırlıklı çalışıyoruz zaten. Hafta içi çok fazla gelen giden olmuyor. Daha çok civarlardan geliyor. İşte yeşilliğimiz var. Yeşillikleri burada salı günleri köy pazarı kuruluyor. Yeşilliğimizi, domatesimizi pazardan alıyoruz.
Pazardan alıyorsun.
Yani köylerin kurduğu pazarlar var.
Peki balık bitti. Yani yaz mevsimi geliyor. Balık şey olmuyor. Ne yapıyorsunuz o zaman?
Şimdi yazın da tekir balığı çıkıyor. Daha çok tekir balığı ağırlıklı çalışıyoruz. Ama dışarıdan da balık getirebiliyoruz çeşit olması açısından.
Yani çiftlik balıkları.
Çiftlik balığı da getirebiliyoruz. Ama şu an mesela dolabımızda da var. Deniz levreği var. Deniz levreği genelde %99'u diyelim artık yani çiftlik balığıdır.
Çiftlik balığı.
Yani şu mevsimde misafirlerimiz gelirse gerçek deniz balığını tadabilirler.
Bulabiliriz.
Evet.
Peki olta olmuyor mu olta balıkçılığı burada?
Olta balıkçılığı çok fazla değil.
Karadeniz
Yani gelen misafirlerimiz olta atıyorlar. Limanın kıyısından olta atıyorlar ama böyle çok fazla yok yani.
bir şey çıktığı yok yani.
Yok.
Peki çok teşekkür ediyorum Hakan Bey.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi şu nefis balıkların bir tadına bakayım ben.
Geldiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Sağ olun. Manzarasıyla, lezzetli balıklarıyla, yeşillikleriyle, salatasıyla tam bir ziyafet. Kıyıköy'de her şey taze. Zaten tam kalkanın tam vakti. Artık lezzetlenmeye ve yağlanmaya başlandı. Daha önce yavruydu. Onları yemek biraz hem ayıp hem de kalkan neslini yok etme çabalarına destek vermenin ötesinde bir şey değil. Bu kalkan müthiş bir kalkan. Biraz üstüne limon sıktım ki limonun asiti kalkanın, tavanın yağını hafifletsin diye. Aslında size itiraf edeyim, kim ne derse desin, kalkan tavada çok güzel oluyor. Gerçek lezzetini tavada bırakıyor.
Bu mezgit hakkı yenen balıklardan bir tanesi. Mezgit bence bu küçük balıkların içinde en lezzetlilerinden bir tanesi. Hele mısır unuyla karıştırılıp da mısır ununa bulandıktan sonra kızgın yağda şöyle bir çevirip pişirdikten sonra onu hiç şey yapmadan, kafasını kuyruğunu ayıklamadan pat diye ağzınıza atacaksınız. Müthiş bir damağınızın içini müthiş bir lezzetin kapladığını göreceksiniz. Karadeniz'in tekiri de aynı. Yani bu mevsimin en lezzetli balıkları. Tekir de oldukça lezzetli. Onun bu ikisinin de üstüne bir parça şey gezdirdim, limon gezdirdim. Zaten ne derler? Izgaraya tuz, tavaya limon. Limonun asidi bu yağı biraz daha makul seviyeye indiriyor. Onun yanına bir de bu Kıyıköy'ün kıyılarında yakalanan yengeçler var. Yengeçlerin bacaklarında her ne kadar çok çok et yoksa da olan etler çok lezzetli. Neredeyse tatlı. Yani bunun tarifini tam yapamıyorum. O gelip sizin kendi tarifinizi kendiniz yapmanız lazım. Tabii ki yanındaki yeşilliklere, hele hele roka salatasına diyecek hiçbir sözüm yok. Yani hepsi birbirini desteklemiş, ortaya nefis bir ziyafet çıkmış. Bugünler balık günleri. Aklınızda olsun, bir hafta sonu kaçamağında Kıyıköy'de, Köşk Restoranda siz de bu ziyafeti kendinize çekebilirsiniz. Karadeniz kıyısındaki çok lezzetli yolculuğumuz burada sona eriyor. Sanırım size hafta sonu kaçışlarınız için güzel adresler verebilmişizdir. Aman bize bildiğiniz ilginç lezzet durağı adreslerini göndermeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.